Atak sol tarafta ve top bir kez daha dışarıda, korner. Tuğrul, Zonguldakspor formasını giyen Tuğrul ve Fuat'sa eski iki Beşiktaşlı futbolcu. Sadık ve Adem. Maçtan önce ve gün boyunca İstanbul'a yağan kar sahayı önce karla kaplı hale getirdi. Fakat daha sonra karların erimesi nedeniyle izlediğiniz gibi saha balçık bir şekle dönüştü. Necdet, Mehmet Ekşi, Sadık kullandı taç atışını. Metin'in pası, bir orta, bir kafa darbesi Necdet'ten ve dakika elli dokuz Necdet Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiren golü atıyor. Siyah beyazlı taraftarlar yine sevinç içerisindeler ve Beşiktaş Zonguldakspor karşısında elli dokuzuncu dakikada Necdet'in kafa golüyle bir sıfır öne geçti. Serdar. Necdet atağı sol taraftan sürüklüyor. Kendisine yapılan hareket faul. Serdar kullanacak faul atışını. Beşiktaş elli dokuzuncu dakikada Necdet'in golüyle bir sıfır önde Zonguldakspor karşısında. Serdar atışını kullanıyor. Top dışarıda, korner. Ve siyah beyazlar üst üste korner atışları kullanıyorlar bu dakikalarda. Bu kez korner atışını kullanacak olan futbolcu elli dokuzuncu dakikada golü atan Necdet. Atış yapılıyor. Ceza alanı içerisinde Ziya dokunuyor, vuruyor ve Beşiktaş'ı iki sıfır öne geçiriyor. Dakika altmış dört.
Muzaffer. Muzaffer Serdar mücadelesi mücadeleden çok kavgaya dönüşüyor ve dakika seksen, futbolcular arasında gerginlik. Karşılaşmanın orta hakemi her iki takım futbolcularını bu dakikada önce ayırıyor. Serdar yerde. Muzaffer Serdar mücadelesinden sonra izlediğiniz gibi Serdar yerde. Dakikalar sekseni gösteriyor ve karşılaşmanın orta hakeminin eli cebine gidiyor. İlk önce Serdar'a, sonra Muzaffer'e ve her iki futbolcu oyun dışı kalıyor. Savaş vuramıyor topa. Bora'nın uzun pası. Necdet koşu alanına sahip olduğu yerde rakiplerini geçiyor. Kaleci Ahmet'i geçiyor. Faule rağmen yerden plasesini yapıyor ve dakika seksen dört, Beşiktaş üç sıfır öne geçiyor. Bora'nın son derece akıllı ve güzel pası. Necdet için bulunmaz bir saha. Önündeki saha boş. Sprinter olan bir futbolcu Necdet ve rakiplerini izlediğiniz gibi koşuyla geçiyor. Kaleci Ahmet'ten sıyrılıyor ve Beşiktaş'ı üç sıfır öne geçiriyor.